Çorum'da uygulama noktasına yaklaşan ehliyetsiz sürücü şoför değiştirdi ancak bu değişim devriye ekiplerinin gözünden kaçmadı.
Kardeşim bak. Oradan kız araba değiştirme. Değiştirme, değiştirme. Bak.
Edinilen bilgiye göre Çorum Emniyeti'nin çeşitli bölgelerinde şok uygulamalar yaptığı esnada bir aracın uygulama noktasına otuz metre geride park ettiği görüldü.
Vermiyorsun ki. Bir dakika izin ver. Kardeşim senin burada araba olduğunu biliyorum.
Araçtan erkek şahıs inerken yaklaşık yirmi dakika boyunca aracın arızasıyla uğraştığı görüldü.
Arabadan inen kim? Eşini değiştirdim burada. Orada zaten B P'de. Tamam bak orada kamera da var zaten.
Aracın direksiyonuna seyre çıktığı esnada kadın sürücünün kullandığı yaya devriyesinin dikkatinden kaçmadı.
İtirazınızı yaparsınız. Orada yapacak bir şey yok.
Uygulama noktasında kontrole alınan araçta erkek şoförün kullandığı söylenmesi üzerine kadın şoförün eşinin oraya kadar kullandığını, ehliyetinin olmadığını ve uygulama noktası gerisinden kendisinin kullandığını itirafı üzerine erkek şoföre ehliyetsiz araç kullanmaktan ve yalan beyandan işlem yapıldı.
Tamam bak orada kamera da var zaten. Bak kamera da var orada.
Tamam. Tamam şöyle tam uzatmaya gerek yok.
Ya mahkemeye itirazınızı yaparsınız.
İtiraz edin oradan. Araçta sıkıntı var diye itiraz edin. Yani yapacak bir şey yok.
Cezai işlemin ardından araç uygulama noktasından ayrıldı.
Kardeşim bak bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kardeşim bak. Oradan kız araba değiştirme. Değiştirme, değiştirme. Bak bu indi. Arabaya su doldurma muhabbeti yaptınız. Doldurdunuz. Tamam bak. Tamam bak araba, tamam arabaya doldurdunuz. Onda sıkıntı yok. Buraya kadar eşin sürdü. Doğru mu? Ya ben